Bir başkaydı hayat. Senden bir başkaydı hayat. Ne yıldızlar senin zamanındaki gibi parlak, ne güneş senin olduğun zamanki gibi sıcak. Her şey bomboş. Hani sen gittikten sonra hayat bomboş. Yıldızlar kaymaz, güneş doğmaz gibi bir şey. Kıyamet desem ta yeri işte. Of, şimdi hayatı sana nasıl anlatayım be güzelim? Şimdi hayatı sana nasıl anlatayım? Ben sensiz bir hayatı yaşamadım ki. Sorsalar adımı, senin adını söyleyecek kadar sevdim seni. Günlerimi sorsalar, senden geçirdiğim günleri söyleyecek gibi. Yıllarımı sorsalar, ben onunla yaşadığım yıllardan bu yana hiç gelmedim ki. Anlatamam sana sensizliği. Oturduğumuz banklar hesap sorar oldu bana. Gökyüzündeki kayan yıldızlar, kayıkta çektiğimiz kürekler, hepsi bir başkaydı anlatıyordu seni bana. Anlatılmaz güzelliklerdi her şey. Bu gece, bu gece yine sen doldun yüreğime. Bu gece yine her şey sen dolusun yüreğimde. Kalkıp gitmek mi? Kime yakışır be gülüm? Seni unutmak mı? İşte bu imkansız. Hayat acıdır belki. Kimine tatlı gelse de hayat acıdır sensiz. Ben bu ömrü sensiz tükettim. Benim ömrüm de senin olsun. Ben gidiyorum. Allah'a ısmarladık.